Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Konya'da bölge şampiyonasındayız. Yanımda Yusuf Ensar Uz var. <laughs> Bugün Ensar'la e, maça katıldık. Konya'da bölge şampiyonası var. on iki tane spor kulübü katılmış. Bildiğim kadarıyla daha fazlası varsa bilemeyeceğim. E, şu an e, on sekiz yirmi Nisan tarihleri arasında yapılacak bu arada. Şöyle söylemek istiyorum. Bugün e, dün tartımızı verdik. Dün tartıya dair hiçbir video çekmedim. Normalde bir video çekmeyi de düşünmüyordum. Ama e, şu an canım sıkıntısından bir video çekme gereksinimi duydum. Evet arkadaşlar, biz maça geç kalacağız. E, sabah birazcık geç kalacağım düşündüm ama geç kalmadık. Öğleden sonraya falan denk geldi. Asla organizasyon iyi değil. E, maçların hangi tarihte ne zaman nasıl yapılacağı belli değil. E, böyle anlamsızca bir maç oluyor. Çok garip bir maç oluyor. Bunu da zaten videonun içerisinde kendiniz de göreceksiniz. E, liste atıyorlar. Listede mavi köşe neresi, kırmızı köşe neresi belli değil. Ondan sonra e, hangi sırada çıkılacağı belli değil. E, alt minikleri bence dün bitirmeleri gerekiyordu. E, yıldızların oynaması gerekiyordu bence. Asla bir kondisyon e, bir şey, hiçbir şey yok. E, o yüzden kondisyonla alaka, e, koordinasyon yok. Koordineli bir şekilde gidilmiyor. Neyin ne olduğu belli değil. O yüzden e, yorucu bir süreç olacak. Olmaya da devam edecek. Bakalım, e, hep birlikte göreceğiz. Saat şöyle göstermek istiyorum. üç ve hala maç gelmesini bekliyoruz ve hala bir açıklama yok. Ee, şu an point minikleri bitirmeye çalışıyorlar. Madem aklınızda böyle bir şey vardı, neden bunu bize beyan etmediniz de bizi salak gibi sabah ondan beri, yani yedi buçukta kalktım. Ee, gelip burada bekliyoruz. Gerçekten her yerim ağrımaya başladı. Yarın maçım <laughs> var. Çok anlamsız, aşırı anlamsız, değişik. Bir şey demek istemiyorum.
Veysel nerede?
Lütfen dikkat. Mustafa Atasever. Mustafa Atasever ikinci tatemiye. Mustafa Atasever ikinci tatemiye. Yolun değil mi? Oğlum bizim sporcu adam. Seni tanıyor. Dördüncü maç senin, dördüncü.
Bundan sonra. Hayır, hayır benim iki maç var.
Bir tanesi gitti.
Belli değil.
Kimin yendiğini anlayayım yeter.
Oğlum Alkan dedi video çekiyor da video çekiyorum. Daha var ikinci maç mı ne bu?
Tecrübe, kalpte kalan yara izidir. Ne unutabilirsin ne de hatırlayabilirsin. Sadece orada olduğunu bilirsin. Yıllar geçse de o geçmez, bazen ağlatır, bazen ise hırslandırır.
Merhaba arkadaşlar, günaydın. Altı buçukta uyandım. Bu kadar erken uyanmamam gerekiyor ama uyanıyorum. Dün video çekmedim. Dün çok yoruldum. Ensar ee, maçını izlemişsiniz zaten. Bir önceki partta. Koyduk zaten Ensar'ın maçını. Ensar maçı dört saniye kala kaybetti ve gerçekten benim için kötüydü kaybetmesi. Çok sinir oldum çünkü dört saniye kala bütün maç boyunca üstünlük sağlayıp dört saniyede maç vermesi benim için çok kötü bir süreçti. Yemin ederim kendim maça çıktığımdan iki kat daha heyecanlandım. Bilmiyorum. Ee, bugün benim başıma Maç sırası, sıramı söylemiyorlar. Hiçbir şey net değil. O yüzden bugün düne göre birazcık daha geç gitmeyi planlıyorum. Yani on bir gibi falan salonda olmayı planlıyorum. Genç erkekler full finallere atılacakmış bugün. Dedim onlar finallerini yapsınlar. Ben, e, biz de ona göre gideriz. Maçı da kaçırabilirim. Ama bu riski de göze almak istiyorum. Çünkü geçen biliyorsunuz sabah onda gittim. onda oradaydım. Akşam beşte maçımız oldu. Ve gerçekten çok yorucu bir süreç ve gerçekten vücudumda her yer ağrıyor. Yorgunum ve bilmiyorum, çok erken uyudum aslında. O yüzden altı buçukta hemen kalktım. Dediğim gibi on bir gibi statta olmayı planlıyorum. Ve bence benim maçım zaten öğleden sonraya kalacak. Hatta belki son maçlar olacak gibime geliyor. Bilemedim. Öyle yani. Hmm, yüzüm falan da çok kötü. Bu arada sizlerle birlikte bir glow up da yapmayı planlıyorum şu yüzüm için. Ee, ve ödem attırıcı çaylar vesaire, bunların videosunu da çekeceğim, koyacağım. Ee, YouTube'da başlattığım serinin maalesef devamını getiremedim. Çünkü bir taşınma sürecine başladım. Taşınma sürecim bitsin, bir de ev turu yaptıracağım size. Emin olabilirsiniz. Gerçekten taşınma süreci de biraz yıprattı. Özür dilerim. Ee, bir haftadır video atamıyordum. Dün e, Balıkesir vlogu ki gerçekten hiç adam akıllı kontrol etmeden tık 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 arka arkaya yükleyip koydum. Hiç üstünde oynama yapmadım. Hmm. Böyle yani. Alana gittiğim zaman görüşürüz. Yine maçın, maçım bittikten sonra da bu videonun en son kısmında da benim dövüş videomu izlemiş olursunuz. Ee, her şey şeffaf ve açık bir şey kısmıyoruz. Gerek de duymuyorum açıkçası. Bugün <clears throat> bitiş ve dönüş günü. Ee, dün şampiyonluk kürsüsüne çıkmış olduk ama e, hak, tam anlamıyla hak edilen bir şampiyonluk kürsüsü değildi. Rakibim vardı, evet. Ee, ama kendisi son dakika çıkmamayı tercih etti. Madem çıkmayacaksın, hiç adını yazdırma. Bizi de yani şeye sokma. Bence çok gereksiz. Çünkü gerçekten gereksiz. Hani e, bilmiyorum, cuma günü geldim işte, cumartesi pazar benim üç günüme mal oldu. Üç gün niye başka bir şehirde kalayım? Hani işe yaramayacak bir şey için. Niye şey yapayım? Bence çok saçma sapan e, olgular, anlamsızca. İnsanları anlamakta güçlük çekiyorum. Madem dövüşmeyeceksin, kilonu, e, kilo yani tartıya çıkma.
Madem kendine güvenmiyorsun, yine tartıya çıkma. Madem antrenörsün sen, hani rezil olmak istemedin, hiç tartıya çıkmaman gerekiyordu. Yani ben gelmeseydim, ben sana rakip olmasaydım, gönül rahatlığıyla kürsüye çıkıp e, birinci oldum mu diyecektin. Bu da tartışılır. Sizlerle birlikte yine bir e, şampiyonanın daha sonuna gelmiş olduk. Bugün dönüş günü, dönüyorum artık. Öyle. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki maç Mayıs'ta Dünya Kupası ama Dünya Kupası'na katılmayı düşünmüyorum. Ee, Mayıs'ın işte son haftası e, gideceğim bir e, şey var. Ne derler ona? E, kamp. Kamptan yine videolar çekerim size. Sonraki maç tarihimde Türkiye Şampiyonası, İzmir'de olacak olan Türkiye Şampiyonası. Umarım her şey gönlümüzce olur. Umarım e, çalışmalarımızın e, hak ettiğimiz yerini de almış oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.